Çiftlik ve şehir yaşamının bugünkü bölümünde Almanya'nın İsviçre sınırında bulunan Konstanz şehrinden bir İsviçre beldesi olan Kreuzlingen'e süt almaya gidiyorum. Konstanz'dan Kreuzlingen'e yürüme veya bisiklet mesafesinde kolayca ulaşabilirsiniz. Kreuzlingen aynı Konstanz gibi Bodensee bölgesinde yer almaktadır. Şimdi Kreuzlingen'e doğru yürüyorum. Şu anda Kreuzlingen'in şehir merkezindeki Migros marketinin önünde bulunmaktayım. Kreuzlingen yaklaşık 20.000 nüfuslu bir şehir beldesi. İsviçre'de trafik lambaları oldukça nadir görülür. Bunun yerine döner kavşak kullanılmaktadır. Evet, çiftliğin olduğu sokağa giriyoruz. Aynı zamanda burada sol tarafta klasik İsviçre evleri, bahçeleri görmemiz mümkün. Oldukça sessiz.
Genelde iki katlı daireler de var. Kuş sesleri. Şehir merkezi 2 dakikaya hemen buraya gelme mesafesi gördüğünüz gibi. Başlıkta da belirttiğim üzere. Şehrin içerisinde modern çiftlik hayatını 2 dakika içerisinde görebiliyorsunuz. Şehrin içindesiniz ama modern çiftlik hayatını da aynı zamanda yaşayabiliyorsunuz, yaşatabiliyorsunuz. Görüyorsunuz ev tam villa tipi, aslında şehir evi de diyebilirsiniz, köy evi de diyebilirsiniz. Yanında şehir evi, apartman şeklinde görebiliyorsunuz. Sessiz. Her iki yaşamı da hayatınıza geçirebiliyorsunuz. Çiçeklere bakın ne kadar güzel. İşte her ikisini de yaşayabiliyorsunuz. Demek ki istenince yaşanabiliyormuş. Apartman sol tarafta aslında. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi inekler. Bölgenin Kindergarten deniliyor. Yuvası, çocuk yuvası. Bakar mısınız? Son derece bakımlı salıncaklar ve tabii ki çocuklar için de tabii çok güzel. Düşünseniz ya, yan tarafta inekleri görüyorlar ve şehrin içindeler ama aynı zamanda çimi kokluyorlar, doğayı yaşıyorlar ve son derece bakımlı oyuncakları, çim ve yumuşak talaşları atılmış. Her ikisinde yaşayabilme şansları var.
Yürüdüğümüzde işte bakın. Yürüdüğümüzde ineklerin tam yanına geldik. Arkada da son derece modern bir ev. Şehir merkezine 2 dakika mesafede çiftlik hayatı tertemiz. Bakın inekler tertemiz maşallah, bakımlı, gayet besili, sessiz. Kaç tane var? 2, 4, 5 tane. Buradan hiç almadım süt ama illaki bir yerde sorulduğunda buradan da süt alınabilir diye düşünüyorum. Hem videoyu tutup hem basmak, şöyle tutarsam sanırım daha kolay olur. Evet. Bakın sütümüz bu şekilde doluyor. Kupamızı da attık. 7 litre bu kadar. Bu 1,5 litre olduğu için. Evet. Bu şekilde aldık. Şişe daha aldık. Aslında bir şişe daha alabilirmişim. Böylelikle otomata paranızı atarak kimseye haber vermeden sütünüzü kendiniz temin edebiliyorsunuz. Şimdi ben içeriye girip rica edeceğim. İneklerin olduğu yere girebilir miyim? Hepsi dışarıya çıkmış. Ah, sağılmaya giriyorlar. Umarım. O süper, sağılmaya giriyorlar. Tam da zamanı. Evet doğru, bir sabah bir akşam sağıyorlardı. Şimdi içeriye girip nasıl sağıldığını size de böylelikle göstermiş olacağım. Ay, çok memnun oldum.
Sonst kaufen sie es, also dann kaufen sie es am anderen Ort. Dann müssen sie nicht selber schauen, dass sie Schachtel bekommen. Weil die Schachteln zahlen wir im Fall auch.
Evet, bakın. İzin aldım.
Evet, şimdi girelim bakalım bu sevimli yere, bu ekmekçi kapısından içeriye giriyoruz. Aslında dediğim gibi burası bir çok eskiden bir köy evi. Ama şu anda nüfus arttıkça belediyeleşmiş, şehirleşmiş. Bakar mısınız çeşitlerine? Biraz yavaş döndüreyim kamerayı. Evet. Dışarıdan gösterdiğim ekmekçinin içi. Bakar mısınız oturduğumuzda perdelerine bakalım. Bu da içeriden görüntüsü. Ne kadar sevimli. Ve karşıdan da bilmiyorum arabalar görünebiliyor mu? Bayağı şehrin içerisindeyiz. Köy hayatını yaşıyoruz. Evet, şimdi sınıra geldik. Şu kırmızı ve gri işaretlerden geçtiğimiz zaman Konstanz'a girmiş oluyoruz. Yani Almanya'ya girmiş oluyoruz. Yavaş gidersek eğer. Biraz önce trenler geçti önümüzden ve Konstanz'a geldik.